Hayatın bir film olsaydı acaba nasıl bir film olurdu? Bir aksiyon filmi mi böyle bolca hareketin olduğu, yoksa yavaş yavaş akan bir dram mı? Ya da bir komedi mi eğlenceli, keyifli ya da bir belgesel mi? Veya hepsinin karıştığı, biraz böyle yer yer yorucu olan bir film mi? En önemlisi de tabii ki bu filmin başrolünde kim var? Bugün biraz metaforik çalışmak istiyorum seninle. Çok seviyorum metaforları. Özellikle soyut kavramları somutlaştırmak için duygularla mesela çalışırken bolca kullandığımız bir şey. Biraz zorlandığın yerlere sanki dışarıdan çıkıp bakmanı sağlayan, ete kemiğe büründüren, biraz daha elle tutulur hale getiren bir şey metaforlar. Ve tabii sağ beyinden geliyor olması da ayrı bir keyif. O yaratıcı tarafın senin, olaylara farklı bir bakış açısıyla bakmanı sağlayan. Genelde sol beyni çok kullanıyoruz. Yani o analiz eden, sentezleyen, anlamlandıran, bazen de o analiz paralizde takılı kalan, o da belli bir bakış açısında kalmana sebep oluyor. Ama diğer tarafta o yaratıcı tarafı tetiklediğinde, biraz gıdıkladığında farklı bilgiler gelebiliyor. İşte metaforlar da tam da orada çok işe yarıyor. Evet, sanki böyle hayatın kocaman bir film olduğunu hayal et. Ve tabii bu filmde bir sürü rol var. Bu filmi bir yazan var, çeken bir yönetmen var, kurgulayan, edit eden var, oyuncuları seçen casting var, başrol oyuncusu var, izleyicisi var. Birazdan bunlara tek tek bakacağız. Ama en baştan söyleyeyim. Bunların hepsi esasında senin içinde olan farklı roller. Dolayısıyla farklı taraflardan biraz hayatının o filmini ele almak istiyorum bugün. Tabii önce yazardan başlayalım, değil mi? Her hikayenin bir yazarı var. Yani hikayenin temasını, gidişatını, o tonunu, duygusunu belirleyen. Ne yaşamak istiyorum, ne yaratmak istiyorumu ortaya koyan, o senaryoyu yazan bir halin var. Sen de hayatının yazarı olarak dolayısıyla o değerlerinle, seçimlerinle kendi hikayenin temelini atıyorsun. Benim için hayatta gerçekten önemli olan ne var? Neye evet diyorum, neye hayır diyorum, neyi seçiyorum, bu seçtiğim beni nereye götürüyor? Ben ne yaşamak istiyorum? Ne yaratmak istiyorum? Aslında bunların hepsi senin hayat senaryonun satırları. Peki sen mi yazıyorsun yoksa acaba sana senin için yazılan bir senaryoyu, eline tutuşturulan bir senaryoyu mu oynuyorsun ve çoğu zaman farkında dahi olmayarak? Daha önceki bir videomda bahsetmiştim. O sosyal yazılım, doğal yazılım, yani doğalında o içeride olan tüm kaynakların ne ve sana sonradan verilen bir sosyal yazılımla onu ne şekle getiriyorsun? İşte sen de acaba sorgulamadan öyle bir yerlerden hayatının senaryosunu başkalarına yazdırıyorsun da sen onun içinde bir yerlerde yer mi bulmaya çalışıyorsun? Ama tabii hikaye yazmakla bitmiyor. Bir de o hikayenin nasıl yaşanacağına karar veren bir rol daha var. Yönetmen rolü.
Yani bu sahneyi nasıl çekeceğiz? Işığımızı nereden alacağız? Hangi lensi takacağız? Hangi açıdan bu olaya bakacağız? Nasıl yaşayacağız? Nasıl çekeceğiz? Yani hayatında da her gün, her sabah uyandığında esasında o günün sahnesinin yönetmeni olarak başlıyorsun. O işe nasıl gideceksin? O toplantıda nasıl olacaksın? O konuşmayı nasıl yapacaksın? Duygularını nasıl ifade edeceksin? İlişkileri nasıl yürüteceksin? Bunların hepsi o yönetmenlik koltuğundan vereceğin kararlar. Peki her çekilen sahne mükemmel mi oluyor? Olmuyor, değil mi? Yani hayatında da keşke böyle olmasaydı dediğin anlar var mutlaka ki. Tam bu noktada da editör halin geliyor. Yani o yönetmen olarak çektiğin o ham görüntüleri alıp bakıp şunu söylüyorsun kendine: Ya burası kalsın. Belki burası biraz fazla uzun oldu. Burayı keselim. Bunu değiştirelim. Belki bu sahneyi öne alalım. Tamamen çıkartalım. Veya küçük bir nefes verelim. Bir ara verelim bir şeye. Yine hayatında da böyle değil mi? Yani bazı deneyimlerde geri dönüp bakıyorsun ve diyorsun ki burada ben ne öğrendim, ne deneyimledim? Belki bazı şeyleri bırakıyorsun, bazılarını tutuyorsun. Yani aslında o geçmişini anlamlandıran, yaşadıklarını anlamlandıran, bu sahneyi baştan sona, bu hikayeyi baştan sona derleyen o editör de sensin. Ve tabii bir de oyuncular var. Yani bu sahnede kimler var? Belki bu bölümde, bu sezonda, şu anda gördüğün filmde kimler oynuyor? Kimler hizmet ediyor, kimler etmiyor? İşte burada da devreye o casting direktör halin geliyor. Kimleri çekiyorsun hayatında? Hayatındaki, çevrendeki o insanlar senin filminin oyuncuları aslında. Bunların bazıları seçmeden hayatına gelebiliyor. Ailen gibi, en azından girişleri öyle. Ama büyük bir kısmını da sen kendin seçiyorsun. Partnerin, arkadaşların, iş ortamındaki insanlar, zamanını geçirdiğin, hayatının içine aldığın kimler var? Hepsi bu hayat yolculuğunda evet bir yeri var. Hepsi bir sebeple geliyor. Ve bazıları da rolü bitmiş olmasına rağmen artık hala orada kalmaya devam ediyor. Hala taşımaya, belki onları devam ediyorsun. Bazıları o sahneye girdiğinde ışığını söndürüyor, aşağıya çekiyor. Bazıları da seni parlatıyor, ışığını açıyor. Enerji veriyor sana. Buradaki soru şu dolayısıyla: Ben hayatımın filmine kimi alıyorum? Kime sürekli rol veriyorum? Ve belki de bir önceki sezonda, bölümde rolü çoktan bitmiş olmasına rağmen sahnemde tuttuğum insanlar var. Bana nasıl geliyor yani burada gördüğün oyuncular?
Tabii o doğru oyuncuları seçmek, tutmak, değiştirmek çok önemli ve tek başına da yetmiyor. O filmin devam etmesi için bir rol daha var. O da yapımcı. Yani zamanını, paranı, enerjini, kaynaklarını nasıl yönetiyorsun? Bu filme ne kadar bütçe ayırıyorsun ve doğru fonluyor musun? Hayatında da öyle zamanını, enerjini, dikkatini, sevgini, ilgini, alakanı, özenini nereye koyuyorsun, nereye yatırıyorsun? Gün içinde en çok kime, neye hizmet ediyorsun? Seni büyüten şeyleri mi yoksa o seni tüketen şeyleri mi? Hayatının yapımcısı olarak kendine aslında şunu soruyorsun. Ben bu filmi sürdürmek için doğru yerlere mi yatırım yapıyorum yoksa beni aşağıya çeken bir senaryoyu mu fonlamaya devam ediyorum acaba? Ve bu böyle giderse ne olacak? Tabii bir de ne var? Başrol oyuncusu var. Yani hayatının filminde başrol oyuncusunun olmasını beklediğimiz doğal olarak idealde sensin. Çok basit bir cümle gibi duruyor olabilir ama ne yazık ki bunu çoğu zaman unutabiliyoruz. Ve kendi filminin içinde, kendi yaşadığın bu hayatta kendini daha arka plana attığın zamanlar olabiliyor. Başkalarının hikayesini taşımaya çalışıyorsun belki. Belki kendi ihtiyaçlarını, arzularını, kendi sesini kısıp daha arka tarafa itiyorsun ve fark etmeden kendi hayatında bir anda yardımcı oyuncu rolüne düşebiliyorsun. Başkalarını belki parlattığın, başkaları için yaşadığın, kendini o fonda tuttuğun bir hikayenin içinde buluyorsun kendini. Evet, şimdi bir rol daha eklemek istiyorum. Bu biraz bizim alana giriyor. Bence tüm bunları derinleştiren önemli bir rol. O da izleyici olmak. Yalnız burada şunu kastetmiyorum. Yani hayat filmin önünden akıp giderken sen böyle sanki dışarı çıkmışsın da onu izliyorsun gibi bir pasif izleyici olmak değil kastettiğim. Aktif bir izleyici olmak. Yani o sahnenin içinden çıkıp kendine dışarıdan bakabilmek, yargılamadan, olup biteni gören ve gördüğünde ne görüyorum? Yani şu anda ne yaşıyorum? Nasıl bir sahnenin içindeyim? Bu sahne bana nasıl geliyor? İşte o farkındalık hali. Mindfulness'la o anda kalıp ne gördüğünü bakabilen, biraz daha meta bakış dediğimiz yukarıdan bakabilen, dışarıdan bakabilen. İşte bu izleyici tarafın filmin gidişatını değiştirebileceğin anları görmeni sağlıyor. Çünkü bazen o hikayeyi değiştiren şey sahneye hemen müdahale etmek değil, önce o sahnede olan biteni fark etmen olabiliyor. Evet, bu kadar bağlam yeterli. Şimdi biraz istersen minik bir içe dönüş egzersizi yapalım.
Biliyorsun ben kavramları anlattıktan sonra mutlaka biraz onları kendi üstünde uygulamanı seviyorum. Yani kendine dönüp bakman önemli. Bütün bu duyduklarım bende nereye oturuyor? En çok özellikle de neye ihtiyacın varsa o sende kalacaktır. Oradaki enerji biraz daha açığa çıkacaktır. Dolayısıyla şimdi o bölüme geçiyoruz. Hani mümkünse böyle bir olduğun yerde rahatla. Daha önceki videoda anlattım biliyorsun. O alarm modundan, sempatik sistemden parasempatik sisteme geçiş. Dolayısıyla bir nefes almak, rahatlamak ve şu anda bu ana gelmek önemli. Ve önünde kocaman bir sinema perdesi hayal et. O perdede de şu anda yaşadığın hayatın filmi oynuyor. Belki bu haftan, belki bu ayın veya bu yılın. Bütün yaptıkların, yaşadıkların, ilişkilerin, hayatını geçirdiğin yerler, yaşadığın duygular. Sanki dışarıdan böyle kendi hayatını izliyormuşsun gibi hayal et. Ve şimdi bir sor bakalım kendine. Bu filmde gerçekten baktığın zaman başrolde daha öne çıkan kim var? Ben miyim? Kendimi mi görüyorum orada? Yoksa böyle başkalarını parlatan bir yardımcı oyuncu gibi bir yerlerde görülüp çıkıyor muyum sahneden? Sonra böyle biraz daha geri çekilip bak. Şu an izlediğim film ne tür bir film? Macera dolu bir şey mi böyle? Değişik sahnelerin olduğu, heyecanların olduğu. Aksiyon mu? Yoksa bir dram mı izliyorum? Eğlenceli bir komedi mi? Belgesel mi? Ya da hepsinin yine böyle ortaya karıştığı bir şeyler mi? Nasıl hissettiriyor bana bu izlediğim film? Merak ediyor muyum? Bir şeylerin değişmesini istiyor muyum? Editlemem gereken bir yer var mı? Hatta şöyle düşün, böyle 1 ile 10 arasında bir skala düşün önünde. 1, tam bir distopya. Yani her şey karanlık, umutsuz, sıkışık, en olmamasını istediğin hal gibi. 10 da bir ütopya olsun. Böyle kendi özüne, merkezine en yakın halin, değerlerinle uyumlu bir hayat yaşıyorsun, yaşam amacının içindesin, seni besleyen ilişkilerin içindesin. Böyle en iyi hal, seni büyüten bir film içindesin. Ve kendine sor bakalım, şu an izlediğim hayatımın filmi acaba bu skalada nereye oturuyor? Kaç veririm ben buna? Hangi tarafa daha yakın? Sonra filmin içindeki oyunculara bakmanı istiyorum. Bu filmde hangi karakterlerin rolü acaba artık doldu? Kimler belki bir önceki sezonda kalmalıydı? Hala devam ediyor böyle o ekşimiş, belki paslanmış bir tat var gördüğünde. Kimler seni büyütüyor? Kimlerin sahneye girmesi seni yukarı çekiyor? Kimlerin sahnede kalması sana iyi gelmiyor? Veya kimlerin girmesi lazım? Nasıl bir karakter girerse içeri acaba? Belki de filmin 1-2 puan daha yukarı çıkar.
Şimdi bir de yapımcı tarafına sormanı istiyorum. Enerjini, zamanını, o sevgini, ilgini, alakanı, dikkatini, bütün bunları, bütün kaynaklarını nereye yatırıyorsun? Neyi fonluyorsun? Ve bu yatırımlar acaba seni olmak istediğin yere mi doğru ilerletiyor yoksa oradan uzaklaştırıyor mu? Filmin gidişatını bu tarafına nasıl etkileyebilirsin? Burada bir şeyleri değiştirmen gerekiyorsa acaba neleri değiştirmen lazım? Ve tabii şimdi en önemli soruya geliyoruz. Bu filmin bir sonraki bölümünde ne olacak? Eğer hiçbir şey değiştirmezsen bu hikaye nasıl devam edecek? Belki çok beğendin, olabilir. Hiçbir şey değiştirmek istemiyorsun. O zaman okey, oradan devam. Ama hoşuna gitmeyen bir taraf varsa da bugün belki atacağın küçük bir adım, yapacağın bir seçim, belki bir sınır koymak, belki bir şeyi daha farklı yapmak bir sonraki bölümde nasıl bir fark yaratabilir? Seni o yaşamak istediğin filme ne kadar ve nasıl yaklaştırabilir? Net cevaplar gelmeyebilir, çok normal. Sadece bu soruların böyle içinde bir yer bulmasına izin ver. Dediğim gibi tüm bu anlattıklarım içinde esasında en çok ihtiyacın şu anda neredeyse, hangi roldeyse, hangi sorudaysa zaten o kendini daha öne çıkartacaktır. O şekil olarak kendini gösterecektir. Bir bak bakalım orada. Belki bugün çok büyük sahneler değiştirmeyeceksin, değiştiremeyeceksin. Bu da normal. Ama böyle küçük bir adım atsan, bir yerden başlasan, belki uzun zamandır ertelediğin bir sahneyi çeksen ya da sadece kendini biraz daha ön plana alsan ne olur? Unutma, bu film senin için çekiliyor. Bu senin filmin, benimki benim filmim. Dediğim gibi yazarı da sensin, yönetmeni de, editörü de, yapımcısı da, oyuncuları seçen de, başrolde. Hepsi sensin. Evet, bugün biraz senin dış dünya ile olan ilişkilerindeki filmden bahsettik. Dışarıyla olan ilişkin. Tabii bir de içeride dönen bir film var. Yani içeride kendine yazdığın bir senaryo var. Hikayeler var kendinle ilgili. Ve esasında onlar, yani içeride dönen o hikaye ve senaryolar senin biraz dışarıdaki hayatı nasıl yaşadığını, dışarıdaki filmi nasıl çektiğini ciddi olarak belirliyor. Onu da bir başka videoda ele almak istiyorum. Çok buraya karıştırmak istemiyorum. İkisi önemli, iki farklı konsept bence ama kendine ne diyorsan, hangi hikayeyi uydurduysan, işte ben şanssızım mı, ben beceriksizim mi, ben değersizim mi, bolca hani genellikle dönüp dolaşıp geldiğimiz yer. O da tabii ki senin yaşadığın hayatı ve dışarıda çektiğin filmi çok ciddi olarak etkiliyor. O videoyu da kaçırmak istemiyorsan eğer abone olmayı tabii ki unutma.